Diyelim ki kız arkadaşın bıraktı. Çünkü senden daha iyisi vardı. Ve kolay ulaşılabilirdi, hemen elinin altındaydı. O senleyken de vardı, hep vardı. Sen enayiydin. Tam da sana göre bir menüm var. Yaşadıklarını bir nebze de olsun unutturacak bir menü. Hızır gibi yetişti. Aynı hormonal mekanizma üzerinden duygu durumunu etkileyeceğim. Tepsiyle başlıyoruz. Tepsini yağlamayı unutma, tamam mı? Önce iç malzemeyi hazırlıyoruz. İç malzeme böreğin içinde olan malzemedir. İç malzemeler iki yumurtayla başlıyor. İki köy gezen tavuğu yumurtası. Fazla yumurtadan zarar gelmez diye düşünüyorsun. Diğer iç malzemelerimizden biri olan sütü ekleyeceğiz. Aslında sütü sosta kullanıyorduk. Sos yufkalar arasındaki katmanları yağlamak için. Asıl katman lordan oluşacak. Sütümüzü koyuyorum. Önce test edelim. Arkadaşım bunu kediye vermişti çünkü. İki gün önce açıldı. Bunu sütsüz yapabilir miyiz? Ben bunu açmayacaktım. Bütün tarifim mahvoldu ve kırk kilometre şimdi markete yürüyemem. Yani o kadar bozulmamış da bozulma evresinde, onu anlayabiliyorsunuz tadından. Başka süt yerine kullanabileceğimiz bir şey. Aşağı yukarı evrende her şey bir şeyin yerine kullanılabilir. Hızır gibi yetişti. Yörükoğlu ayran. Bozulum testi yapalım. Hmm, ilk günkü gibi. Yörükoğlu ayran. Her şeye geçtim de susam olmasaydı tarif iptaldi. Normalde yoğurtla yapılabiliyorsa yoğurtla yapılabilen her şey ayranla da yapılabilir anlamına gelir. iki yüz milim kadar kullanıyoruz. Hmm. Aldatılanlara ve üzüntü duyanlara, kahpeliğe uğramışlara özel tarif devam ediyor. Sana bir milyar dolar versek ama yarın uykundan uyanamayacaksın desek. Ya kabul etmezdin değil mi? Sınırsız hayal kurma hakkın var. Kurduğun her hayal gerçekleşecek olsa neyin hayalini kurardın? Sınırsız hayal gücün var diyorum. Sevgilini geri istemeyi bırak. Sınırsız hayal gücün var ve yarın öleceksin. Ve gaysin. Bu da değiştiremeyeceğin şeylerden biri. Her yemek için bir el kitabı olmayabilir. Bazı yemekler genlerinize işlemiştir. Kültürel bir mirastır atalarınızdan. Zaten Yörükoğlu yoğun kıvamlıydı. Bize de yoğurt gibi yoğun kıvamlı bir şey lazımdı.
Biz bu arada Peru'dan gelen filtre kahvemizi demleyelim. Ne dersiniz? Kettle'a suyu koydum arkadaşlar. Birazdan Peru'dan gelen filtre kahvemizi demleriz. Bugün güneşlenmeye çıkacaktım aslında arkadaşlar. Gökyüzü birden kapadı güneşliyken. Tamam. Bu sefer geldi dedim. Bu sefer geldi dedim. Göz kararıyla, normalde iki kaşık falan atarım. Göz kararıyla. Göz kararıyla ekliyorum. Hem görüyorum hem de o esnada karar veriyorum. Göz kararı. Bir buçuk iki yemek kaşığı oldu herhalde. Suyumuzu ekliyorum. Buraya demlemeye bırakıyorum. Yufka şöyle bir şeye benziyor. Çarşaf. Oda servis efendim. Temiz çarşaflarınızı getirdim. Sen geç bakayım şöyle bir içeri. Sen buradan ne kadar kazanıyorsun? Bu baklavalık olabilir mi? Bir zevk düşkünü olduğumdan önce tavayı yağlıyorum. Bir zevk düşkünü olduğumdan önce tavayı yağlıyorum. Tavayı öylece elimle yağlayacağım. Ya da şu hamurdan küçük bir parça koparacağım. Küçük bir parçayla tavayı yağlayabilirsiniz. Yağlayarak pişirmeniz önemli. Yağladıktan sonra alt tabakasını döşemeye başlıyoruz. Daha uzun bir tane bulmam lazım. Böyle bir taneden bahsediyordum. Evet, alt kısmının kalın olmasını ve sağlam olmasını isteriz. Binanın temeli olarak düşünebilirsiniz. Normalde ev hanımları nasıl yapıyor bilmiyorum ama ben bu köşelerini kesmek istiyorum. Kimse bu köşelerini sevmez. Aramızda bu köşeleri seven var mı? Bu köşeleri kesmelisiniz. Mükemmel bir dikdörtgen oluşmalı. Nasıl oldu mu? Bu sosun ne için olduğunu merak ediyordum. Çatallayarak serpiştiriyorum. Çatallayarak. Normalde bunu bir fırça yardımıyla yapabilirsiniz. Ama ben zahmete girmek istiyorum. Belki baksam fırça bulabilirdim çekmecede ama uğraşmak istemedim. Tamam. Bu aşamada lorumuzu açabiliriz artık. Hmm. İç malzemeyi bol koyalım. Aslında sigara böreği de yapabilirdik. Buradan çevirme şansımız var mı sigara böreğini? Daha önce hiç peynirli börek yemedin. Nişanlın seni hep kandırıyordu. Piştikten sonra görsen bir de. Bu arada nişanlın seni kandırıyordu derken bununla ilgili bir hikayem var. Kahvemiz demlenmiştir. Kahvemizle birlikte anlatayım isterseniz, ne dersiniz? Koyu bir kahve.
Kısa tutacağım, endişelenme. Bir abim vardı. Aşırı estetik bir Yunan heykeliydi. Zeki ve çevikti de aynı zamanda. Bu abim birisinin nişanlısıyla birlikte olmuştu. Birisinin nişanlısı. Kendisi kırk iki kırk üç yaşında. Kız da yirmi altı yirmi yedi yaşlarında. Hayatında çok fazla erkekle tanışmamıştı herhalde. Ben bunu abim hikayeyi anlatırken o hikayeden çıkardım. Çok fazla erkek tanımadığını. Bu bir aldatma hikayesi yani. Hepimizin başına gelebilir. Birçoğumuzun başına geliyordur. Tam da bu videonun çekildiği esnada. Bu Yunan heykeli benzetmesini yaptığım abim birinin nişanlısını bir süreliğine elinden almıştı. Ve bu onu hiç rahatsız etmiyordu bile. Kadın nişanlı yani. Bir anlığına ağzımın biraz daha önde olduğunu düşündüm. Bir anlığına ağzımın biraz daha önde olduğunu düşününce kahveyi buradan boşaltmaya başladım. Tıp dilinde bunun bir adı var mı? Boş bulunmuşluk deyip geçiştirebilir miyiz? Bu kadın bu abime ne demiş biliyor musunuz? Birlikte olmuşlar ve kadın şaşkınmış. Nişanlım beni uzun zamandır kandırıyormuş demiş. Kadın nişanlım beni uzun zamandır kandırıyormuş yatakta demiş bu abiye. Söylerken de yataktaymış. Nişanlısı da yatakta kandırıyormuş. İşte biz erkekler aramızda bu tarz şeyler ve bilim konuşuruz. Hala geçtiyken soğan eklesek mi sizce? Soğan bir tatlılık veriyor ya, o çok güzel oluyor. İnsan soğan katmanı gibi katman katmandır. Soğanı kestiğinde o katmanlar ortaya çıkar. İnsanın katmanlarını ise manyetik rezonans veya çeşitli görüntüleme yöntemleriyle ultrasonla falan tespit edersin herhalde. L E D ışıkları açtığımızda sizce nasıl görünecek? Böyle daha mı iyi? Hadi böreğimizi açalım. Böreğimizi açalım. İnce bir tabaka daha oluşturuyoruz. Bu ikinci katımız olacak. Çok fazla kenarlarda hamur biriksin istemiyorum. Yerken en rahatsız eden şey odur. Ve dışarıda yediğinizde rahatsız eden bir şey daha vardır. İçinin boş olması. Nasıl? Ev hanımlarına taş çıkarıyor muyum? Mantık hayatınızın her aşamasında işinize yarayacak. Börek yaparken bile. Yani bu böreği milyonlarca kat çıkabilirsiniz. Ben yalnızca üç katlı yapacağım. Bunun bir sebebi var tabii ki. Lorumuz kalıp halinde, o yüzden lorumuzu eziyoruz. Sonra lorumuzu dağıtıyoruz. Ya da bu son tabaka mı olsa? Bu son tabaka olmasın değil mi? Tamam, olmasın. Elime yakıştı mı? Elime yakıştı mı? Bu sosu bitirelim mi burada arkadaşlar? Ama su böreği olmuş olur o zaman. Hmm.
Ha, bitirmemeliyiz. Üzerine de süreceğiz. Hadi lorlayalım. Son bir kez daha. Çok ince bir tabaka oluşturacağım. Çok fazla hamur yemek istemiyorum. Hamur yemek canımı sıkıyor. Tek bir katman yeterli. Aynı babaannenin evinde olduğu gibi. Ailenden ayrısın. İş yerinde de mobbing uyguluyorlar sana. Ne kadar da çaresizsin değil mi? Bu çaresizliğini ona da hissettirdin mi? Sevgiline, nişanlına, her neyse işte. Başına gelmeyen kalmadı. Her şey senin başına geliyor değil mi? Bunların herhangi biri için bir çözüm sunamam. Ama bu tarif sana iyi hissettirecek. Bu arada nişanlı seni bıraktığı için hiç üzüntü duymuyor. Nişanlın, sevgilin, her neyse işte. Ezikliğin bu kadarla da bitmiyor. Ayrıldın. Bir de fakirsin. Üstüne üstlük bir de fakirsin. Dünya tarihi boyunca kimler kimler para kazandı da sen mi kazanamadın? Kim inanır buna? O yüzden sana börek mörek yok. Kendine tek yardım edebilecek kişi yine sensin. Ve ben. Bu tarifle. Aslında yarısı patatesli olacaktı bunun. Patatesi dün gece yedim. yüz gramında on sekiz gram protein varmış. Kahvaltılık ve böreklik. Sen kahvaltıda yersin. Tahsildaroğlu. Kimse de borcu kalmaz. Mamut düzeyinde bir iletişimle size tarifimi aktarırken sosumun kalanını da boca ediyorum. Evet. Ayranlı diyebilir miyiz bunun için? Ayranlı börek. Susamlayalım. Kahve içmek için su ısıttık. Kettle'ımızın fişi takılıydı. Fırının fişini çıkarmıştık. Yani fırınımız önceden ısınmadı. Ben susamı bolca koyuyorum. Susamlar kızaracak çünkü. Hmm. Çörek otu da olabilir aslında tercihe göre. Fiyatları söyledik mi? Aldığımız her şeyin fiyatlarını. Susamı ne kadar bol koyduğuma bakar mısın? Bu tariften sonra artık kadınına karşı yetersiz hissetmeyeceksin. Hızır gibi yetişti. Ne o? Telefonun mu titriyor? Belki de odur. Daha biz bu tarifi yapmaya başladığımızda telefona bir arama gelmiş olabilir. Dur hemen açma. Birkaç kez daha arasın. Ama sakın unutma. Her uygun fırsatını yakaladığında daha iyisine gidecek. Senden daha iyisine. O zaman şov başlasın. Sen de bu arada bir telefonunu kontrol et istersen. Açma ve börek, simit yapabiliriz. Bu gibi pastane şeylerini yapabiliriz. Margarin kullanmadan, zeytinyağı kullanarak. Bununla birlikte tavuklu bir tarifim gelecek. Çok seveceksiniz. Başka bir dünya mutfağından gibi. Keşfettim ve hemen size paylaşmak istedim. Birazdan aldıklarımın fiyatlarını söyleyeceğim. Sonra böreğin dilim maliyetini hesaplayacağız. Uzay, bilim ve matematik üzerine bir kanal. Ve yemek. Bir kızda aradığın özellikler ne? Peki çok iyi anlaştığın bir erkekte aradığın tüm kadınsı özellik... Peki sevgilin o acizliği verdi mi? Seni hiç ağlarken gördü mü? Peki yemek yediğinizde falan hesabı kim ödüyor? Duyamadım. Alman usulü mü? Fakir. Hesabın tamamını ona bıraksaydın. Hesabın tamamını ona bırakmalıydın.
Bu arada hesabın tamamını ödemeden kalktığım bir date masası vardı. Bunun hikayesi de gelebilir. Köylü. Birazdan pişmiş olur. Bütün o pişme arasını size göstermeyeceğim tabii ki, çok sıkıcı olur. Yüzeyi kızardığında alabiliriz. Arkadaşlar böreğimiz hazır. iki yüz derecede on beş dakika falan pişti. Simit gibi kokuyor arkadaşlar. Uf, şöyle alıp yemek istiyorum. Oo, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Simit gibi. Hmm. Dışı simit bunun. Şuna bak. Hmm. Hmm.